In nineteen seventy-nine, I got an assignment from Newsweek magazine to photograph this author.
otuz iki yaşında yazdığı ilk romanı bir anda Amerika Birleşik Devletleri'nden tüm dünyaya taştı. Edebiyat tarihinin en özel, en büyülü kitaplarından biri olarak literatürdeki yerini aldı.
I got it. I got Salinger.
David Salinger'ın Türkçe'ye önce Gönül Çelen, ardından da Çavdar Tarlasında Çocuklar olarak çevrilen bu kitabı onun aynı zamanda son romanı oldu. Ama bu roman birçok kuşağı etkiledi. Başka yazarların romanlarına, filmlere, şarkılara ilham kaynağı oldu. Beatles grubu üyelerinden John Lennon'ın katilinin üstünden çıkmasıyla da çok konuşuldu.
Mystery. We all like a mystery.
Aşırı ilgiden rahatsız olunca New York'u terk edip kayıplara karışan o adamın, Salinger'ın gözlerden uzak sürdürdüğü hayatı şimdi beyaz perdeye taşınıyor.
If one person used something I had written as their justification for killing somebody.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük yapım şirketlerinden The Weinstein Company tarafından Shane Salerno yönetmenliğinde çekilen Salinger isimli belgeselde Tom Wolfe'tan John Cusack'a ve John Lennon'ın katili Mark David Chapman'a kadar birçok kişiyle yapılan röportajlarda yer alıyor.
Him and his characters, they were real to him. He moved them about the stage like God.
iki bin on yılında hayatını kaybeden usta yazarla ilgili bilinmeyen birçok şeyin yer alacağı belgesel Salinger, altı Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde vizyona girecek.
Cracks that code, man, it's gonna be the story of the century.